Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tüner. Tekrardan hoş geldiniz diyorum gönül dostlarım. Bugünkü açılımımızda aklımızdaki kişi adım atacak mı? Duygu ve düşünceleri güncel olarak nedir? Bunlarla alakalı e, açılım yapacağım arkadaşlarım sizlere. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Beni soracak olursanız ben de çok iyiyim, çok sağlıklıyım. Hemen açılımımıza geçmeden önce ne yapıyorduk? Abone olup tüm bildirimleri tıklarsanız benden her daim haberdar olabilme şansına sahip oluyordunuz. Aynı zamanda Instagram hesapları üzerinden beni takip edebilirsiniz. Açıklama kısmına link bıraktım. Oradan direkt ulaşabilirsiniz gönül dostlarım. Hadi bakalım. Aklımızdaki kişi geri adım atacak mısın? Adım atacak mısın? Duygu ve düşüncen nedir? Bunlarla alakalı açılım yapacağım arkadaşlar sizlere. Güncel düşüncesi nedir? Bizimle alakalı duygu ve düşüncesi, şu anki düşüncesi. Kötü enerjilerini yok edelim. Defne yaprağını şöyle bir yakalım. Kötü enerjilerini yok edelim. Evet. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazırsınız. Ben başlıyorum. Zamanı zamansız olsun. Ee, bütün hayrına olsun diyorum arkadaşlar. Ne zaman bu videoya denk gelirsiniz, bu açılım sizlere özel olsun. Aklınızdaki kişi adım atacak mı? Sonunuz ne olacak? Sizinle alakalı duygu ve düşünceleri nelerdir? Ve meleklerden gelen mesajlar bizi uyarışa geçiren ne olacak? Hadi bakalım. Aklımızdaki kişi, duygu ve düşüncen ne? Bize karşı geri adımın nasıl olacak? Geri adım atacak mısın? Yan açalım arkadaşlar. Siz de görün. Şöyle. Sizin enerjiniz olsun. İzleyene özel olsun. Dinleyene özel olsun. Aklımızdaki kişi, duygu ve düşüncen nedir? Bize karşı hislerin nedir? Geri adım at- atacak mısın? Evet. Melek kartlarımızdan da uyarı mesajları alalım. Direkt kendini attı. Bunlar da size özel mesajlar olsun arkadaşlar.
Evet. Açılıma geçiyorum. Hazır mıyız arkadaşlar? Hadi bakalım. Bütünün hayrına olsun. Dinleyene ve izleyene özel olsun. Zamanlı ve zamansız olsun arkadaşlar. Ne zaman bu videoya denk gelirseniz bu açılım sizlerin olsun. Hemen başlıyorum. Hmm. Evet arkadaşlar, bu insan şu an aklından geçen tek şey sizinle tekrardan bir barış istemesi. Bakın şurada bir barış, barış sembolü, sonsuzluk işareti var. Tekrardan sizinle e, geri adım, yani bir şey e, bir şey planlıyor. Aklından geçen tekrardan bir adım atmak. Evet arkadaşlar, bir adımı var size karşı. Bir düşünce içerisine girmiş durumda. E, iş konu, konu, konusuyla alakalı bir bekleyişte şu dönemde. Çünkü gerçekten aklı çok karışık işle alakalı, sizinle alakalı kesinlikle değil. Hızlı bir şekilde geliyor arkadaşlar. Engelleri varmış size ulaşması için. Kendi hayatıyla, kendi ailesiyle e, bir engeli varmış. O engellerin e, üç engeli var hatta arkadaşlar. Bu engelleri tek tek aşacak ve son engeline gelmiş bir durumda. Size gelecek, şu anda bekleyişi olduğunu söylüyor. Ama bekleyişinin tek sebebi işlerinle alakalı e, gelgitleri ve bir nasiple alakalı. Yani hani bir para döngüsü vardır, onun gelmesini bekliyordur ya da dükkan e, çalıştığı iş yerinde bir karmaşa vardır, onun durulmasını bekliyordur gibi bu tarz şeylerle alakalı bir bekleme döngüsünün olduğunu söylüyor. Evet, sizinle alakalı kafasında bir düşünce var. E, sizi kaybetmek zaten zamanında hiç istememiş. Ne olduysa aniden bir şeyler olmuş. Birden size arkasını dönmüş ama e, pişman, şu an size geri adım atma e, düşüncesinde olduğunu ben burada söyleyebilirim. Aynı zamanda arkadaşlar kahve fincanında da e, kahveden de bakacağım bugün size. İçimden geldi. Evet arkadaşlar, e, sizinle tekrardan bir barış görüyorum burada. Bir barış düşüncesinde size karşı bir barışı var. Ama ailesiyle alakalı bir sıkıntısı olabilir. E, bir destekleyicisi varken birden yalnız kalan bir karakter olduğunu görüyorum burada. Aynı zamanda sizi çok harika bir şekilde görüyor. Yani düşüncesi nedir diye açtığımız kartta e, tekrardan bir barış istiyorum seninle. Seni gerçekten çok güzel, çok önemli, çok değerli kılıyorum. Senin yanında kendimi çok mutlu hissediyorum. Seni gerçekten çok ama çok düşünüyorum diyen bir karakter olduğunu görüyorum. Aynı zamanda e, aranızda bir sıkıntı olabilir, çocuğunuz olabilir ya da onun çocukları olabilir. E, sanki böyle hani çocukla alakalı bir vazgeçememe gibi, belki evli olabilir, evli olduğu için e, Çocukları yüzün, üzerinden bir bitirememe bir şey vardır. Bir bekleme döngüsü vardır. Ama bana verdiği şey burada, söylediği şey Ağustos'un on üçü diyor arkadaşlar. Ağustos'un on üçü ile alakalı bir beklentisi var kendisiyle, yani sizinle, sizinle alakalı. Size belki e, duygularını ve düşüncelerini aktaracak, kafasından geçen hayallerini kurduğu e, ya da siz hayatında yokken neler yaşadığını, başından neler geçtiğine dair birçok şeyler söyleyecek. Ailesiyle alakalı, işiyle alakalı, neyle alakalı e, olduğunu sorduğumda aile ve iş dediği için bunları aktarıyorum sizlere. Evet arkadaşlar, güzel bir anılarınız varmış. Evet, çok güzel geçmişiniz var. Güzel birik, e, birikimleriniz varmış ikinizle alakalı. Özel anılarınız olmuş sizinle alakalı. Evet, sizi hiçbir zaman unutamıyor. Gerçek anlamda sizi düşünen bir insan tekrardan adım atmak için e, bir şey yapacak. Hani bir adım atacağını söylüyor. Evet, bakalım buradan ne diyecek? Çok ta, e, karmaşalı bir döneme girmiş kendisi arkadaşlar. Çok böyle kafası karışmış, uykusuz günler geçirmiş, sizi çok özlediğini, aynı zamanda e, sanki böyle nasıl söyleyebilirim, böyle uzaktan bakan, hani sizden e, iletişiminiz olmayan arkadaşlarım özellikle, ama hani siz kesinlikle haberi yoktur benden demeyin. Gerçekten uzaktan bakan, sizin kimlerle görüştüğünüzü, kimlerle konuştuğunuzu, hangi arkadaşlarınızla görüştüğünüze dair hep haberi olan bir karakter. Ben sana hep her daim bakıyorum zaten. Hem uzaktan hem yakından diyen bir insan. Çok savaşlar vermiş. Belki sizi kaybetmemek için, belki sizinle alakalı barışlarınız varken, küskünlükleriniz varken ailesiyle alakalı bazı şeyleri kabullendirme gibi savaşlar, uğraşlar vermiş. Önüne birçok insan çıkmış. Hepsine şey yapmış arkadaşlar. Mücadele etmiş diyor. Yani çok mücadele ettim ben senin için. Çok savaşlar verdim ama elimden bir şey gelmedi. Çünkü hani çok üzüldüm. Gerçekten senden vazgeçip vazgeçmek istemiyorken birden ne olduysa hani geri çekilmek zorunda kaldım diyen bir karakter aklınızdaki kişi. Hemen şuradan şöyle son olarak da şöyle yapalım. Peki sonu ne olacak? Geri adım atacak mısın diyelim. Peki bize e, geri adımın nasıl olacak? Geri dönüşünüz var mı? Yoksa e, bu şekilde beklemede mi kalacağız diyorum.
Arkadaşlar şu şekilde söylüyorum. Seninle ilgili güzel düşüncelerim var diyor. E, hayallerim var diyor. Evet, seni her daim düşünüyorum. Sen benim hayatıma giren uğurumsun. Gerçekten e, çok önem verdiğim insanlardan birisin. Seni gerçekten çok önemli kılıyorum. Sen benim hayatımda gerçek anlamda çok önemli ve çok değerlisin. E, gerçekten e, sanki böyle bunun hayatında biraz çapkın bir karaktere benziyor bu ya da e, şıp sevdi bir karaktere benzemesine rağmen bu aklınızdaki kişi arkadaşlar hayatına birçok insan girmiş. Birçok insan girmesine rağmen siz onun için daha farklısınız. Yani sizi çiçeklerle kaplamış. Yani diyor ki benim hayatıma neler, kimler geldi, kimler geçti ama hiç kimse senin gibi olmadı. Sen bana geçmişimi unutturdun, unutamadıklarımı unutturdun. Şu an ben seni unutamıyorum. Sen benim e, için çok önemlisin. E, evet arkadaşlar, bu insanın hayatında birçok insan girmesine rağmen siz onun yerin, onun kalbinde ve yüreğinde çok ama çok önemli bir yere sahip olduğunuzu ve sizi hiçbir zaman unutamaz. Çünkü sizi öyle güzel sarmış ki, böyle öyle güzel çiçeklerle süslemiş ki asla senden vazgeçemem çünkü seni asla unutamam diyen bir karakter aklınızdaki kişi. Bakın arkadaşlar, sizin tekrardan bir barış sağlamak istiyor. Evet, ben burada tekrardan Ağustos'un on üçü ve Ağustos'un on altısı ile alakalı şeylere çok ama çok dikkat etmenizi önemli arz ediyorum arkadaşlar. Ağustos on üç, Ağustos on altı. Bunlarla alakalı ufak adımları olabilir sizlere karşı. Melek kartlarımız bize neler söylüyor? Çünkü hızlı geçeceğim. Kahve yorumlarınızı da yapmak istiyorum. Hafifle diyor arkadaşlar. Hafiflemeniz gerektiğini, yani yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek. Hafiflemen lazım. Artık geçmişinle barış, yani hafiflen. Hafiflet kendini. Takıntılı olma. O sana ne dediyse, ne yaptıysa artık yani bir şey söylemiş olur. Etrafındaki insanlar, çalıştığın iş ortamındaki arkadaşların vesaire. Takma artık kafana. Hafiflemen gerekiyor diyor arkadaşlarım size. Yaşa, yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek. Eğer ki bir şeylerden vazgeçip güzel şeylere odaklanırsanız, hayatınızda güzellikler isterseniz, hafifleyip bir şekilde olumlamalar yaparsanız gerçekten istediğiniz her şey sizin önünüze gelecek, güzelliklerle gelecek diyen bir melek kartımızdan bir mesaj. Yeni bir dünya diyor arkadaşlar. Meleklerin senin için yeni bir dünya yaratıyorlar. Işık, bolluk, güzellik dolu bir dünya. Bunu hak ettin. Artık sen o kadar mücadeleci, o kadar sabırlı bir karaktersin ki biz sana elimizden gelen yardımı yapacağız. Ee, ve senin için yeni bir dünya yaratıyoruz diyor.
Ee, sen herhangi bir işe, herhangi tanıştığın bir insanla ya da aklındaki herhangi bir kişiyle tekrardan bir araya geldiğinde sen güzelliklerin en iyisini hak ediyorsun ve bunu hak ettin. Sana bu bunu hak ettiğin için sana güzel ama güzel olan her şeyi sana sunacağız diyen bir yardım mesajı daha geldi arkadaşlarım. Hadi bakalım, inan diyor arkadaşlar. Her şeye inanman gerekiyor. İnanmanız gerekiyor. Hadi canım, olur mu öyle şey demeyin. İnan, eğer gerçek anlamda inanırsanız gerçekten her şey olacak. Beni asla aramıyor demeyin. Evet, beni bugün bu saatte arayacak, inanarak bunu isterseniz tekrardan ben barışacağım. İnanarak bunu söylerseniz tekrardan biz bir araya geldik derseniz, olmuş gibi yaparsınız bazı şeyleri. Gerçekten her şey çok güzel olacak hayatınızla alakalı. İnancın kılıcının önünde hiçbir şey duramaz. İçindeki inanç yolunu açacak. İnanın arkadaşlar, eğer inanırsınız her daim yolunuz açık olacağını söyleyen bir melek kartımız daha geldi bize. Evet arkadaşlar, ışığa git. Işığa gitmenizi söylüyor, uyarısı geldi. Karanlığı bırak, düşüncelerinle, konuşmalarınla ışığı yarat. Kabusunu değil. Kafanızda hep olumsuz şeyler düşünmeyin. Güzel şeyler düşünün. Artık güzel şeylerle e, kendinizi avutun ki artık o sizin yani kötü şeylerin kötü şeyler düşünerekten hayatınızda o kötü şeyleri çekmeyin diyor. Işığına kendin yarat. Güzel şeyler, güzel olumlamalar yap, yap ki senin ışığına, senin ışığın olsun. O güzel olumlamalar senin hayatında olsun diyen bir melek kartımız daha geldi arkadaşlar. Yani ben buradan ne çıkartıyorum? Bazı arkadaşlarım hep kötü şeyler düşünüyor. Kendiyle alakalı, e, aklındaki kişiyle alakalı, yaşanmışlıklarıyla alakalı, asla olmaz bizim işimiz diyen insanlar ama unutamayanlar, acı çekenler. Yani hep kötü şeyler düşünmeyin, olumlamalar yapın arkadaşlarım. Eğer ki olumlamalar yaparsınız, güzel olan her şeyi kendinize çekebilirsiniz. Buna inanın yeter ki ve hafiflemeyi seçin. Çünkü melek kartları size yeni bir dünyayı sundu. Yeni bir dünya demek çok güzel bir e, mesajdır arkadaşlar. Buna inanın. Gerçekten eğer inanırsanız her şey çok güzel olur. Bakın mesajlarınıza, hafifle diyor. Yeni bir dünya gelecek sana diyor ve ışığa git diyor. Ve yeter ki inan diyor. Eğer buna inanırsan bu sunmuş olduğum seçeneklerin hepsi senin hayatında olacak diyen bir uyarı kartlarımız oldu arkadaşlarım. Evet, hadi bakalım. Melek kartlarımıza çok ama çok teşekkür ediyoruz ve hemen kahve yorumumuza kısa bir şekilde geçiyorum arkadaşlarım.
Aklımızdaki kişi adım atacak mısın? Bizimle ilgili duygu ve düşüncelerin neler? Bu fincanın içine bütünün hayrına olacak şekilde en doğrusunu yansıt. İzleyene özel, zamanı zamansız. Ne zaman bu videoya denk gelen arkadaşlarım olursa bu kahve fincanın içindeki ve tarot kartları yapmış olduğum yorumların hepsi onlara özel olsun. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. Evet arkadaşlar, enerjimizi kahve fincanına yükledik. Hemen size göstermek istiyorum. Şöyle enerjinizi almak için gösteriyorum. İnanın hemen tamamdır. Arkadaşlar öncelikle söylemem gereken tek şey, bu insan aklınızdaki kişi adım at- atacak mı dediğimizde ee, bir korku var, korkusu var arkadaşlar. Hayatıyla alakalı kayıpları var. Kaybetmekten korkuyor bazı şeyleri. Ya acabaları var kafasında. Acaba tekrardan biz bir araya gelsek etrafımızdaki insanlar zarar görür mü? Onları kırar mıyız? Gibi bu düşünceye sahip bir karakter olduğunu söylüyor burada. Evet, engelli yollarınız var ve düşmanlarınız oluşmuş arkadaşlar. Ama en yakınınız dedi burada. En yakınınızda düşmanlarınız var arkadaşlarım. Ay e, yıldız çıkmış, yani bayrak altında e, bir beklentiniz bir şey olabilir ya da o aklınızdaki kişinin bayrak altında, yani adliyede olabilir, mahkemelik olabilir, avukatlık olabilir, işiyle alakalı olabilir. Yani bunlarla alakalı ya da aile yıldızlı bir yerde mevki sahibinde çalışan bir karakter olabilir. Hani böyle iş konusunda bir e, rütbeli bir insan da olabilir arkadaşlarım. Hani böyle bunlarla alakalı böyle iş fonksiyonu geldi. Hani uğraşları geldi önüme. E, burada da aynı şekilde on ikisi ile on üçüne bağlayan, on ikisi ile on üçe bağlayan, Ağustos on üç diyelim biz buna. Bir on üç Ağustos'ta ve on altı Ağustos'ta çok dikkat etmenizi önemli rica ediyorum arkadaşlarım. Bazı arkadaşlarıma ufak bir mesaj, ufak bir titreşim, ufak bir çağrı vesaire bir şey gelebilir bu adım atmayla alakalı. Arkadaşlarım şöyle söylemem gerekir ise arkadaşlar, bir e, ferahlama döngüsü var bu aklınızdaki kişiyle alakalı. Büyük bir sıkıntısı var. Yani artık çok zorlanmış geçmişiyle alakalı. Çok kayıplar vermiş belki. Belki iflas etmiş olabilir. Belki e, yeni bir hayata adım atarken e, çok hayal kırıklığına uğramış olabilir. Özellikle F harfi, S harfi, Ş ya da S harfi, e, aynı zamanda da e, V harfi, F harfi dedik, A harfi görüyorum arkadaşlar. Bu tarz karakter, yani isim içinde, soy isimde olan arkadaşlarım özellikle, yani böyle sıkıntılar olmuş kafasıyla alakalı ve sizinle tekrar bir araya gelmek o kadar çok istiyor ki konuşmak istiyor özellikle, yani beni Belki hak etmediğiniz tarz şeyler söylemiş olabilir, size kalbinizi kırmış olabilir ya da siz onun yanında başka bir insan görerekten şok olmuş olabilirsiniz vesaire. Bunlarla alakalı sinirleriniz bozulmuş olabilir, üzülmüş olabilirsiniz. İletişiminizi komple kesmiş olan arkadaşlarım özellikle bir konuşma, bir yüzleşmeye gideceksiniz. Belki barışacaksınız arkadaşlar ama bir sıkıntı, bir süreç diye, diyebilirim ikiniz arasında. Arkadaşlar burada böyle hani sanki böyle kalabalık bir ortam demek istemiyorum. Çünkü böyle hani bir ortam var ama şık bir ortam, güzel bir ortam, çok güzel bir ortama gireceksiniz. Belki tesadüfen karşılaşacağınız bir yer olabilir. Belki de uzun zamandan beri görmediğiniz bu aklınızdaki kişiyi aniden o gittiğiniz güzel ortamda birden karşınızda olabilir arkadaşlar. Gerçek anlamda çok mutlu olacaksınız. Ona bakacaksınız belki de. Bazı arkadaşlarımızın için geçerli bu, bu yorum. Çünkü şöyle söylemem gerekir ise çok güzel duygularınız var. Yani gerçek anlamda iki karakter de birbirine aşık ve unutamamış. Birleşmek istese bile hayatlarında iki tarafında engeller var arkadaşlar. Hem sizin tarafınızda bir engel hem onun tarafında bir engel olarak görüyorum canlarım. Net, aslında net olmak istiyor bu karakter size, aklınızdaki kişi. Net tavırla gelmek istiyor ve dokuz vurgusu verdi bana burada. dokuzuncu ay mı desek acaba? Bazı arkadaşlarımızın dokuzuncu ayla alakalı bir e, küskünlükleri varsa, e, bu e, aşık olmalarına rağmen kalp kırıkları varsa bu dokuzuncu ayda herhangi bir yerde karşılaşabilirsiniz. Bu dediğim şeyler dokuzuncu ayda gerçekleşebilir hayatınızla alakalı. Özellikle K harfi, E harfi, M harfi, H harfi olan arkadaşlarım. Aynı zamanda da Y harfi belirdi. Evet arkadaşlar, şuradan bakarsam eğer güzel düşünceleri var sizinle alakalı. Çünkü bir düşünen bir adam görüyorum burada ve kafasında kocaman bir kara bulut. Yani bulut ama bu iyi düşünüyor ama nasıl bir mücadele derdinde, bir adım atma derdindeyken bir sıkıntı, bir süreci var arkadaşlarım. Hani bu sıkıntıdan ben nasıl kurtulabilirim? Ben bu sıkıntıyı üzerimden nasıl atabilirim? Ben aklımdaki kişiye nasıl ulaşabilirim? Bir iletişim sıkıntısı olan arkadaşlarım özellikle bunu üzerine alabilirler. Evet, iletişim sıkıntınız var. N, A harfi ve I harfi içe, T harfi içeren arkadaşlarım özellikle E ve S'de oluştu. Hani böyle ne bileyim aklınızdaki olan kişinin isminin, soy isminin içinde de başında olabilir bu harfler. Yani aslında sizinle yaşamak istiyor bu insan. Gerçekten başından bir nişan geçmiş olabilir, bir, bir şey olmuş olabilir. Bunun başından bir şeyler geçmiş arkadaşlarım. Neyse bakalım. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle kalın, ışıkla kalın. Hoşça kalın.